Mantosıva anorganik maddelerden üretilmiş olup yüzde yüz doğaldır. Refrakter özelliği nedeniyle bin derece gibi yüksek ısılarda dahi özelliğini kaybetmez. Buna bağlı olarak mantosıva uygulandığı iç veya dış mekanlarda olağanüstü güven dolu bir yangın yalıtımı sağlar. Görüldüğü gibi iki santim kalınlıkta uygulanmış bir mantosıva parçası yüzeyi üzerine yangın testi yapıyoruz. iki santim kalınlıkta uygulanmış bu mantosıvayı bin santigrat derece gibi yüksek ateşe maruz bırakıyoruz. Daha sonra lazer ısı ölçer test cihazıyla ısıyı ölçüyoruz. Ekranda görüldüğü gibi mantosıva yüksek ısıda yanmıyor ve özelliğini kaybetmiyor. Yangının sıçramasını ve alev almasını önlüyor. Mantosıva ön yüzeyi görüldüğü gibi kor ateş halinde. Yüzeyde bin santigrat derece gibi yüksek ısı var ama arka yüzeyi on beş santigrat derece çok düşük bir ısı görünmekte. Arka tarafta hiç ısı yok, hatta hiç ısınmamış. Rahatlıkla dokunulabilir, el gezdirilebilir. Bu da mantosıvanın ne kadar refrakter, ne kadar yansıtıcı özellik taşıdığının bir göstergesi. Klasik mantolama sistemini mantosıva ile karşılaştıralım. İki kat sıva yapılmış bir mantolama yüzeyini ısıya tabi tutuyoruz. Bakınız, E P S yalıtım levhası sıva altında olmasına rağmen dört yüz derecede erimeye, yanmaya başlıyor. Doğrudan karbonlu bir E P S panel yüzeyini ısıya maruz bıraktığımızda iki yüz iki yüz elli derece alev almaya, yanmaya başlıyor. Bu da mantosıvanın klasik mantolama sistemlerine oranla yanmaz, yangının sıçramasını, alev almasını ve yayılmasını önler.